O meşhur mu meşhur Urfa'nın, Şanlıurfa'nın Balıklı Gölü'ne gidiyoruz. Ve Balıklı Göl'ün hikayesini sizlere orada anlatıyoruz. Evet değerli izleyenler, şu anda Şanlıurfa'da Balıklı Göl'deyiz. Sefa, bu güzel ney sesi belki şu an izleyenler duyabiliyor ama
İnşallah.
Duyamıyorsalar da bu ortamdaki uhrevi durum seni nasıl etkiliyor şu anda?
Ya inanılmaz cezbedici bir havası var bunun. O bir gerçek.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yani Urfa'ya girdiğimizden beri zaten bunu hissediyoruz ama işin merkezine geldiğimiz zaman işin rengi çok değişiyor.
Aynen, ben manzara kapanmasın diye şöyle bir oturasım bile gelmedi değil.
Gerçekten.
Gel oturalım böyle.
Hadi oturalım hakikaten ya.
Daha güzel olur. Şimdi Balıklı Göl'den bahsedelim istiyorum. Bana güzelce bir Balıklı Göl'ün hikayesini anlatır mısın?
Evet.
Ben biliyorum ama senin anlatımın çok hoşuma gittiği için izleyenlerimiz senden izlesinler istiyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Teveccüh. Eyvallah.
Evet.
Şimdi Balıklı Göl'ün hikayesi diğer birçok yerin hikayesine kıyasla çok enteresan, ilgi çekici. Bir kere üç semavi dinin de kabul etmiş olduğu Hazreti İbrahim'in çok önemli bir hikayesi ve kıssası burada çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Biliyorsun kıssadan hisse, hisseden kıssa diye bir şey vardır. Bizim burada bugünümüze taşınan İbrahimlerle Nemrutların savaşının süre geldiğini göz önünde bulundurursak aslında burada Nemrutların ve sıfatların, Nemrutların ve İbrahimlerin sıfatlarıyla karşılaşmamız mümkün.
Tabir. Evet. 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 Aynen öyle.
Dünyada hala bu geçerli. O dönemde dahi birçok bilinen o kıssanın içerisinde Nemrut'la İbrahim'in safına geçmişler ve bölünmüşler var. Bütün canlılar arasında, sadece insanlar arasında değil.
Evet. Evet.
Şimdi bana Allah yeter diyen Hazreti İbrahim mancılıkla yaklaşık 500 metre yukarıdaki o Urfa Kalesi'nden buraya
Urfa Kalesi'nden. Hı hı.
fırlatılıyor ve havadayken kimi zaman bülbülün yanına geliyor ve orada bir ayet nazil oluyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve ateş İbrahim'e serin kılındı. Bu Türkiye'deki itfaiyecilerin Osmanlı'dan beri geldiği, süre gelen bir geleneği aslında.
Hı hı.
O ayeti okuyarak giderler yangına.
Ateş İbrahim'e serin kılındı.
Serin kılındı diye bir ayet-i kerime var.
Evet. Bütün itfaiyecilerin de yangına giderken kullandığı ayet.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi bu balıklı göldeki balıklara kimse dokunmaz. Sadece beslerler. Buradaki balıklar avlanmaz. Hatta ve hatta kocamanlar.
Maşallah kocamandalar yani. Hı hı.
Üstlerinde fark ettiysen yanık gibi bir iz var. Diğer balık cinslerinden farklı olarak.
Evet.
Şimdi yine rivayet odur ki onların burada yanan ateşin bir anda balıklara dönmesi, o odunların, yanan odunların ve ateşin de suya dönmesi, gülleye dönmesinden bahsedilir hep bize anlatılır.
Ateşin de suya dönmesi. Evet.
İşte bu balıklar kimi zaman Müslümanların savaşa girdiği dönemlerde bazen yaralandıkları görülmüş.
Evet. Yani şu anda da gözüküyor mu acaba bu? Yani Müslüman ülkeler savaşa girdiği zaman yine de gözüküyor diye ben bir duyum aldım. Yani zaman zaman.
Görüldüğü söyleniyor.
Evet.
Evet, zaman zaman.
Hı hı.
Şimdi Urfa'yı diğer olaylardan ayıran, böyle bir şehir yapmasının bir sebebi de peygamberler şehri olması ayrı, bir de Hazreti İbrahim'in Nemrut'la arasında geçen bu olayın gerçekleşmesi apayrı.
Aynen.
Şimdi bir de enteresandır. Allah Teala'nın emrettiği şeyin yerine gelmesi süreci o kadar enteresan ki. Şimdi Firavun'la Musa'nın hikayesinde olduğu gibi Nemrut'la Hazreti İbrahim'in arasında da bir husumet oluşuyor zaman içerisinde ve müneccimler henüz Hazreti İbrahim doğmadan önce bunu Nemrut'un gördüğü rüyaya istinaden uyarıyorlar. Diyorlar ki bir erkek çocuğu gelecek ve seni öldürecek.
Hı. Evet. Evet.
Buna istinaden o sene doğan bütün erkek çocuklarını öldürtüyor Nemrut.
Ho.
Bu arada Hazreti İbrahim'in annesi Hazreti İbrahim'e hamile ve eşine de dahi söylemiyor ve şişmanladım diyor.
Evet.
Sonra gidip bir mağarada doğuruyor ve mağarada doğurduktan sonra ceylanların beslediği söyleniyor.
Mağarada doğuruyor. Heh, orasını biliyorum.
Evet.
Ceylanların dönem dönem gelip Hazreti İbrahim'i beslediği söyleniyor.
Beslediği söyleniyor.
Evet.
15 yaşına geldiğinde bir ergen olarak ortaya çıktığında sürekli olarak müneccimler uyarıyorlar bu arada Nemrut'u. Bak çocuk hala dünyada falan, sürekli çocuklar katlediliyor, sürekli çocuklar öldürülüyor vesaire vesaire derken yetişkin birisi olarak Hazreti İbrahim Nemrut'un yanına başlıyor.
Evet.
Onun yanında oluyor yani. Onunla birlikte bir hayat sürmeye başlıyor bir şekilde.
Evet.
Çünkü kızıyla arkadaşlık ediyor. Kızı da 15 yaşında ve çok ilginçtir. İnanmıyor ve Nemrut'un tanrılık iddiasında bulunması üzerine karşı gelişleri başlıyor Hazreti İbrahim'in.
Evet.
Ve aralarında bir husumet başlıyor.
Nemrut çünkü ben tanrıyım diye ortaya düşüyor en nihayetinde.
Tanrıyım diye bir iddiada bulunuyor.
Evet.
Tanrılık iddiasında bulununca en nihayetinde en son,
Yeryüzündeki bütün Nemrutlar da aynıdır zaten bu arada.
evet, Nemrut da çok acayip hain, çok acayip derecede Nemrut bir adam yani.
Evet.
Biz Nemrut diyoruz ya adama Nemrut.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani milattan önce 2000 yıllarından bahsediyoruz yaklaşık bu arada.
Aynen öyle. Aynen öyle.
4000 yıl öncesinden bahsediyoruz yani. Ve en nihayetinde bardağa taşıran son damla bu husumette aralarına geçen, kısaca anlatayım hemen. Bir bayram yerine alanına gidiyor oranın halkı ve Hazreti İbrahim putların tapıldığı, o ritüellerin gerçekleştirildiği alana gidiyor. Bütün putları kırıyor. En büyük putun boynuna baltayı asıyor.
Ho.
İnsanlar geldiklerinde bunu kim yaptı, kim yaptı falan derken Hazreti İbrahim diyor ki en büyük put yapmıştır onun boynunda. Balta kimdeyse o yapmıştır diyor.
Aynen öyle. En büyük put yapmıştır diyor.
Hasılı kelam bunun üstüne Nemrut'a Nemrut idam hükmünü veriyor Hazreti İbrahim'e. Ve çok ilginçtir. O tanrıyım diye büyüklenen Nemrut sivrisinek istilasına uğratılıyor. Ve sivrisinek Bir topal tek kanadı, evet, bir topal sivrisinek Kur'an'dan içeriye giriyor ve o büyüklenen Nemrut'u, uşakları dövüyorlar, tokmaklıyorlar yani.
Onu söyleyecektim. Heh. Bir topal sinek değil mi? Kulağından içeri giriyor. Evet.
En iyi dövene de en iyi maaşı veriyor bu arada.
Tokmaklarla dövüyor. En iyi bahşişi veriyor Nemrut. Yani aynen öyle.
Kendi dövdürtüp
Bir sinek uğruna işte Allah'ın büyüklüğü burada yani. Bir sinek uğruna o Nemrut, ben tanrıyım diyen Nemrut, küçücük bir topal sivrisinek yüzünden kendini dövdürte dövdürte ölüyor.
ölüyor. Yani şuradan kıssadan hissedelim. Tanrı dahi geçinseniz haşa, kral da olsanız, eğer Nemrut'sanız tokmaklata tokmaklata kendini öldürtürsün bir topal sivrisinekle. Yok eğer İbrahim'in safında bir karıncaysanız, ben sırf onun safındayım demek adına ağzınızda bir zerre bir katre su taşıyorsanız, karınca gibi bereketli, insanlara nasihat olan, hatta Cumhuriyet'in en iyi örnekleridir diye söylenen kimi alimlerce hayvanların şereflisi safına geçen karıncalardan olursunuz.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok güzel bilgiler verdin bize bu arada.
Estağfurullah.
Şimdi arkada görüyorsunuz balıkları. Biz istersen biz de yemleyelim. Burada yemlerimiz hazır.
Yemleyelim.
Buraya geldiğinizde bu arada balıkları yemleyebilirsiniz de. Görüyorsunuz. Elimde yemler. Şimdi biz de yemleyelim bakalım. Şöyle gelelim. Kamera da bizi yakından çeksin. Kamera da bizi yakından çeksin. Balıkları da gösterelim. Hatta hop şöyle yapayım. Daha yakından çekelim.